Böyle bir rezalete bakabilir misiniz? Böyle bir empati yoksunluğuna, bu kadar vatandaştan uzak olmaya, bu kadar vatandaşının ne yaptığına, ne hissettiğine, ne ağladığına, neye güldüğüne bu kadar uzak bir insan olabilir mi? Oluyormuş demek. Hayvancılığa yönelik şu, şu sığ bakış açısına bakar mısınız? Artan, artan yem fiyatlarına çözüm olarak hayvanını bize sat diyen şu abuk zihniyete bakar mısınız? Gerçekten ibretlik. Ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Yazıklar olsun be. Vallahi yazıklar olsun. Bütün gece, üstelik bütün gece arz etmekten bitap düşen yeni Tarım Bakanı da Sayın Erdoğan'ın bu emri karşısında adeta dut yemiş bülbüle döndü. Sadece kemküm edip hayvanlarını bize vermezler diyebildi. Son çaremiz Uruguay kaldı diyemedi. Hayvancının elinde hayvanı kalmadı ki bize versin diyemedi. Artık buzağlar ölü doyuyor da diyemedi. Dursun Ataş biliyor. Kayseri'de gezerken bir besici kardeşim dedi ki, şaka gibi görme dedi. Ben hayvanlarıma oruç tutmayı öğrettim. Yani yem fiyatı o kadar pahalı ki yemi azalta azalta oruç tutmayı öğrettim diyor. Anadolu'nun irfanı, Anadolu'nun feraseti ve bundan uzaklaşan manda yoğurtçuları. Söz konusu eski Tarım Bakanı olduğunda gelenin gideni aratması pek mümkün olmasa da bu buluşma vesilesiyle yeni Tarım Bakanı'ndan da fazla bir şey beklemememiz gerektiğini öğrenmiş olduk. Ne diyelim? Allah çiftçilerimize, besicilerimize sabır versin.